Aşklarım, hepinize merhaba. Nasılsınız karantina ekibi? Ben çok iyiyim. İnanılmaz iyiyim. <laughs> Evet dostlarım, bugün cuma ve eğlenceli bir içerik çekebilirdim. Evet ama daha çok şimdi düşündüm ki karantinada insanlar ne yapıyor? Yani film izleyebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz, sosyal medyada takılabilirsiniz, kendinizi geliştirecek kitap okuyabilirsiniz vesaire, bir sürü şey yaparsınız. Ama genelde yüzde böyle seksen falan sosyal medyada çok fazla vakit geçiriliyor. Bu süre zarfı içerisinde sosyal medya sitelerinden en önemli site olan Instagram hakkında size bir video yapmak ve bu boş <laughs> vaktinizde kendinizi kitap vesaire dışında <laughs> Instagram fotoğrafları <laughs> konusunda da eğitmek istersiniz belki diye düşünerekten böyle bir video çekmek istedim. Ya yalan söylemeyeceğim. Bu Instagram'a fotoğraf atmak dışında bir fotoğrafla oynamak, bir fotoğrafı güzelleştirmek insana keyif veren bir durum yani. Hem kendi kullandığım filtreleri göstereceğim, hem de nasıl Photoshop yapıldığını göstereceğim ve Facetune kullanmadan. Özellikle selfie'ler için geçerli bu. Yani kendinizi artık evdeyken de selfie'nizi çekip atabilirsiniz Instagram'a. Altına da T B T yazarsınız. Biliyorsunuz herkes şey yani korkusundan her attığı fotoğrafın altına T B yazıyor ki linç yemesin. Bu arada telefonumda yer yok. İnşallah e, çekerken, görüntü kaydı çekerken şey olmaz. Önce isterseniz kullandığım filtreler ve şu yanda gördüğünüz fotoğraf rengini vesaire nasıl yapıyorum, bu rengi nasıl kullanıyorum onu göstereyim size. Çünkü siz bunu ben kullanmaya başladığımdan beri çok soruyordunuz Instagram'da özellikle. O filtreyi nasıl kullandığımı ve sizin de nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle e, telefonunuza Lightroom programını indirmeniz gerekiyor. Bu ücretsiz bir program ve Adobe'nin bir programı, fotoğraf programı. Ve ben Lightroom'a gerçekten bayılıyorum çünkü her türlü renkle vesaire çok rahat oynayabiliyorsunuz. Parlaklık bilmem nelikten ziyade böyle kırmızı rengini ayarlıyorsun, turuncu rengi ayarlıyorsun, sarı rengi ayarlıyorsun mesela, her rengi ayarlayarak inanılmaz sonuç elde edebiliyorsunuz. Benim şu anda yanında kullandığınız filtrede kendi presetim, yani kendim oluşturduğum bir şey, kendim uğraşarak, yani saatlerimi falan vererek, abartmıyorum ama bayağı bir süre, <laughs> bayağı bir emek vererek hazırladığım bir e, filtre bu. Her renkle böyle en incine cincine kadar oynayıp bu hale getiriyorsunuz fotoğrafı. O yüzden şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstermek çok uzun sürecek bir şey. O yüzden ben size direkt bu filtreyi direkt size vereceğim. Sizin telefonunuza bu filtreyi direkt yükleteceğim. Yani siz herhangi bir fotoğraf çekildiğinizde normal bu filtreyi alıp normal bir V S C O filtresi gibi üstüne koyabileceksiniz. Şimdi bunu nasıl yapabileceksiniz size onu anlatacağım. influencers türkiye nokta com diye bir sayfamız var ve orada yanında gördüğünüz gibi benim şu şekilde presetlerim, yani kendi temam satılıyor. Şimdi sizin için e, bu bir paket. Bu paketi telefonunuza indirdikten sonra, ki sadece ve sadece yirmi lira, yabancılar bu tarz filtrelere e, neredeyse yüz elli liraya falan satıyor. Biz yirmi liraya satıyoruz ki bence çok ucuz. Bu paketin içinde, bu paketi indirdiğinizde sizin için fotoğraflarınızı seçtiğim özel olarak altı adet filtre var. Bir de kendim az önce gösterdiğim her fotoğrafımda kullandığım bu turuncumsu filtre var. Yani hepsini sizin için telefonunuza ekledim. Şimdi neden farklı farklı filtreler var içinde? Yani size altı yedi e, filtrelik bir paket hazırladım. Çünkü her fotoğraf çektiğiniz her ışık, yani her filtreye uymuyor.
Mesela benim bu turuncu her zaman kullandığım filtrem her fotoğrafınıza uymayacak. Çünkü eğer aydınlık bir ortamda çekiyorsanız çok daha güzel oturacak ama karanlık böyle ters ışıktan gelmiş bir yerde çekerseniz daha kötü olacak. O yüzden onu yok etmek için farklı farklı filtreler de ekledim ki açığa, yani ışığa göre değiştirebilin. Sepete ekle deyip paketi satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra size şöyle bir paket gelecek. Sezin alt Karameşe zip dosyası gelecek. Onu şu şekilde telefonunuzda açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üstünde Sezin alt Karameşe zip yazıyor. Şimdi içerik ön izlemesine basıyorum içeriğine bakmak için. Bu birinci filtrem. Sezin Tropical Vibes yazıyor. Bu sizin için seçtiğiniz bir Tropical Vibes adında bir filtre. Burada zaten nasıl yapacağınızı da anlatıyor. Şöyle üç paket, yani üç sayfa halinde ama ben size zaten videoda anlatıyorum. Bir Sezin dosyası var. Sezin dosyası benim her zaman kullandığım o turuncu filtre. E, Pop Food var, Bright Food var, Selfie var, Vintage Vibes var. Şimdi bunların hepsi bir filtre sizin kullanabileceğiniz. Şimdi bu sayfayı açtıktan sonra şu sol tarafta gördüğünüz dosya şeyine basıyorum. Ondan sonra görüntüyü kaydet diyeceğim. Bakın. Kopyanın altındaki görüntüyü kaydete bastım. Sonra ikincisine geldim. Cafe Spread. <laughs> Tekrar görüntüyü kaydet diyorum. Kaydettim. Sezin dosyası alıyorum. Görüntüyü kaydet diyorum. Kaydettim. Evet, şimdi tekrar galerinize girdiğinizde gördüğünüz gibi şu en aşağıda karanlık bir şekilde çıkacak. yedi tane dosya çıkacak. Karanlık, yani hiçbir şey gözükmüyor. Zaten böyle olması gerekiyor. Merak etmeyin. Daha sonra e, Lightroom şeyini açıyoruz. Uygulamasını. Lightroom'u açtım. Şu albümler kısmı var, görüyor musunuz? Ben kendim hazırlamıştım da onlara hiç bakmayın. Albümlerden bir artıya tıkladım. Kendi albümümüzü yaratıyoruz işte. Albüm presetleri. Onun içine giriyorum. Şimdi sağ en altta olan ekle tuşuna basarak fotoğraflarımızı film rulosuna girdikten sonra şöyle gördüğünüz D N G olan fotoğrafları var. O karanlık olan. Onların hepsini tek tek seçiyorum ve ekle diyorum. Yes. Yaptık. Aslında bu kadar yani. En zor kısmını halletmiş gibi bir şey olduk. Bu fotoğrafların hepsi burada. Şimdi ben kendi fotoğraflarımdan herhangi birini bu filtreden birini uygulayacağım. Bu normal orijinal fotoğraf. Geri gidiyorum. Şuradaki benim her zaman kullandığım filtre. Bunu alıyorum. En üstte sağ üç nokta. Bu arada neden üstünde By Anna Laura yazıyor bilmiyorum ama ona tıklıyorum en üstteki. Ve ayarları kopyala diyorum. Bu zaten hepsi oluyor. Yukarıdaki e, onaylaya tıklıyorum. Geri geliyorum. Fotoğrafımı açtım. Yine tekrar yukarıdaki üç noktaya tıklıyorum. Ayarları yapıştır diyorum. Ve tata. Mesela bu yüzüm çok turuncu oldu diye düşünebilirsiniz. Onun için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Renk kısmına gireceksiniz. Renkten karışıma gireceksiniz. Turuncu kısmına turuncu renge gireceksiniz. Onun için şöyle hafif kısabilirsiniz. Ve bu sarının doygunluk kısmını şöyle getirerek arka plana sıcaklıktan biraz daha soğuk da yapabilirsiniz şu şekilde.
Yani böyle bir filtre olmuş oldu. Selfie denedim mesela, biraz daha dik yaptı bu şekilde, hafif yine turunculuk. Benim filtrelerimin geneli zaten hani turuncu ve sarıya dayalı birazcık daha olduğu için e, bu tarz şeyler seçtik. Şu doygunluğu yani şu tarafa değil de şu tarafa doğru, eksilere doğru sürdürebilirsiniz. Onda mesela şu fotoğrafa deneyelim. Geldim, yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bir şey eklemeyi unuttum. Eğer fotoğraflarınız şu şekilde düz olmasın, hani normal fotoğraf boyutunu korusun istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Yine üç noktaya tıkladım. Buradan hazır ayar oluştur diyorum. Buraya da mesela adı ve adını vereceğim bu e, filtrenin. Mesela Sezo filtresi olsun. Okey dedim. Bu kaydetmiş oldum. Yine bir fotoğrafa girdim, atıyorum. Şu fotoğrafa girdim. En sona kadar geldim. Hazır ayarlar var burada bakın. Az önce koyduğum Sezo filtresi en aşağıda. Ona tıkladığınızda zaten hiçbir şekilde değişmeden şu şekilde yapmış olursunuz.
Yani genel olarak bir sürü dediğim gibi koyduğumuz filtre var. Sadece bu filtrelerde değil, internet sitesinde influencers türkiye nokta com'da bir sürü farklı filtre de bulabilirsiniz. Yine hani illa benim paketimi alın diye de bir şey diyemem tabii ki ama hani benimkini çok beğeniyorsanız diye özellikle onu göstermeye çalıştım. Yani benimki genelde yüzün biraz daha turuncu olması, arka planı biraz daha soluk ya da biraz daha sarıya yakın olması. O filtrelerde direkt hazır olarak size indirdiğiniz takdirde gelmiş olacak. Yani kolayca kopyala yapıştır yaparak kullanabilirsiniz. Photoshop yapmayı göstereceğim. Yani selfie'lerde nasıl çok daha güzel bir yüze sahip olursunuz. <laughs> Şimdi fotoğraf çekeceğim. Şu güzel çıkayım kız. Evet, çektim bir tane fotoğraf. Rezalet. Gözlerim falan. Ay abi çok. Ay gözlerim neden böyle çıkıyor benim? Baksana gözlerime. Neyse, şimdi bu fotoğrafı nasıl adam edeceğimi size hep beraber göstereceğim. Şimdi ilk açacağımız programın adı Perfect üç yüz altmış beş. Şurada gördüğünüz gibi. Bu bir makyaj programı. Ama makyajdan çok daha fazlası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi göz altım falan rezalet durumda. Şimdi onların hepsini bir çırpıda sileceğim. Tools'a giriyorum. Tools'tan daha sonra bunlar sivilcelerinizi yok ediyor direkt. Ben de şu an sivilce olmadığı için bir şey gidip gelmiyor. Şu yüzünüzü parlaklaştırıyor. Hafif parlaklaştırabilirim ama şu anlık gerek yok. Bu matlaştırıyor. Yani biraz daha yumuşaklaşıyor. Bu fondöten, kendi yüzünüzün fondöten rengine göre fondöten sürebilirsiniz yüzüne. Şöyle mesela şöyle bir şey yapabilirim. Neyse, çok da gerek yok. Blush, e, yanlarınıza allık ekleyebilirsiniz. Çok şöyle falan da yapmayın tabii de. Şöyle hafif pembe falan yapabilirim. Yani dudak kalemi bile çekebiliyorsunuz burada dudağınızın dışında. Ben de şu an dudakta bir şey olmadığı için geçiyorum. Önemli olan kısım benim için eyes. Şimdi ilk önce şuradaki çizgileri yok etmek istiyorum. O benim çok şeyime geldiği için Eye Concealer'a giriyorum ve bunu şöyle fullüyorum.
Direkt gitti. Bakar mısın? Brow, yani kaşlarınızı da e, ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle kalınlığı, inceliği, biraz daha dolgun olup olmadığı. Şöyle mesela ipince de yapabilirim. Şöyle hafif kalın da yapabilirim. Burada far bile ekleyebilirsiniz gözünüze ve o kadar belli olmuyor fake olduğu. Daha sonra kirpik ekleyebilirsiniz. Çok hafif ekleyin ama ki belli olmasın. Sadece siyahlık veriyor zaten, görüyorsunuz şu şekilde. Ben önce mutlaka yani buradakilerle bir süre oynuyorum. Yüzü biraz daha güzelleştirmek adına. Hatta göz rengimi de bakın fotoğraflarda e, daha koyu çıkıyor göz rengim ki normalde yeşillimsi bir renk. O yüzden ben ne yapıyorum? Şuradaki gözlerden birini seçiyorum. Hatta o yüzden lens kullanıyorum sanıyorsunuz ama ben burada gözlerle oynuyorum. Neyse bu da çok yeşil oldu. <laughs> Neyse şimdilik kalsın bu. Şimdi bunu ben kaydedeceğim. Şimdi bunu e, ödemeniz lazım. Para ödemeniz lazım. Bir kerelik kullanım e, yapıyorum. Bana reklam veriyor. Reklam izliyorum. Kaydediyor yani. Bu kadar basit. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde yapmış oldum. Şimdi asıl, ay çok aşağıda. Asıl bize asıl olayı verecek programın ismi Cymera ya da Cymera. Bu programı neden insanlar bilmiyor bilmiyorum. Bilmedikleri için de çok memnunum. Ama bence hayat dünya üzerindeki en iyi program falan. Gerçi şimdi öğreneceksiniz. Sizle paylaşmaktan hiçbir sakınca yok ama güzellik kısmına giriyorum. Ben benim her zaman yaptığım ve kimseye söylemediğim bir şeyi ilk defa burada e, göstereceğim size. İnce kısmı var, bakın ince. Hazır mısınız? Müthiş. Yüze yaptığı şu güzelliğe bakar mısınız? Bak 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 bak. Müthiş ya. Ben var ya her fotoğrafımda kullanıyorum bunu. Süper bir şey. Şimdi burnum çok büyük olduğu için şöyle yakınlaştırıyorum. Ha, şurada sı- güzellikle sıvılaştır var. Oradan geldim şöyle. Neyse çok önemli değil burnum şimdi, çok abarttım. Bu da bana hiç benzemedi ya. <laughs> Sonra üstüne o filtremi ekliyorum zaten ve vala müthiş bir e, selfie olmuş oluyor. Bir de bu Cymera'da son kez bir de e, vücut olarak nasıl bir şey yapabilirsiniz onu göstereyim size. Mesela vücut olan bir fotoğrafımı alacağım. Yine güzelliğe giriyorum. Vücut kısmına giriyorum. Şimdi burada bel inceltmeye kadar her şey yapabiliyorsunuz. İnceltme kısmına giriyorum. Şöyle bakın, tabii şu an biraz fake oldu da orayı birazcık ayarlamanız lazım. Hadi birazcık inceltmiş olayım. Kalçayı genişletebiliyorsunuz. Şu şekilde tabii yine daha bir normal bir şekilde koyarak ve bacakları inceltebiliyorsunuz. Burada iki bacağın da gözükmesi lazım aslında ama şöyle mesela yerleştirdiğinizde şöyle inceltiyor. Şu an kötü yaptı çünkü ben yerleştiremedim. Ama bacak inceltmek istiyorsanız buna hiç gerek yok bacak inceltmeye. Benim favorim olan uzatma. Müthiş bir şey bu. Şu kalça, diz ve ayak bileğine kadar koyuyorsunuz ve bakar mısın? Fotoğrafı ne kadar değiştirdiğine bir bakar mısın?
Yani. Çok hafif böyle. Bunu düzgün ayarlamak lazım. Onun işte ayarlayınca çok güzel oluyor. Bacaklar zaten direkt inceliyor hani bunu yaptığımız an. Evet, şu anda tüm fotoğraf sırlarımı öğrenmiş oldunuz. İnanamıyorum. Her şeyimi döktüm şu anda. <laughs> Ama bence herkesin bilmeye hakkı var. Yani hiç kim güzel fotoğraf istemez ki, herkes ister bence. <laughs> Tabii o vücutlara e, ulaşabilmek için ne yapıyoruz? Photoshop değil, spor yapıyoruz. Bu da kendime de söylediğim bir şey bu yani. Siz için geçerli değil sadece. Sadece hoş yani. Kendini iyi hissediyorsun fotoğrafla oynayınca yani. Bunun farkındayım. O zaman aşklarım bir sonraki videoda yani pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, evde kalın, kendinize dikkat edin. Öpüyorum.